Gençlik kollarından yönetim kademesine kadar, kurucu üyeliğime kadar AK Parti'de görev yaptım. Ve bundan sonra da meclis üyeliği aday adaylığı için burada başvuruda bulundum. İnşallah bundan sonra ben de sizlerin Arnavutköy Belediyesi'nde eliniz, kolunuz, ayağınız olacağız inşallah. Beni buraya destek verip buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bundan sonra da desteklerinizi mahallemizde bulunan mahalle başkanlarından tutun, gelen ilçe başkanlarından tutun, her kesimde anlatmanızı istiyorum. Bu süreç kolay bir süreç değil, zor bir süreç. Hepimiz eşimizi, dostumuzu, arkadaşımızı AK Parti'ye davet edelim ve bizim orada olduğumuzu söyleyin ve en iyi bir şekilde inşallah AK Parti'nin Arnavutköy'de daha büyük bir çoğunlukla, daha büyük farkla kazanmasını sağlayalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Sağ olasın. Sağ olasın. İçeride bir fotoğraf alacağız.